Son zamanların en çok konuşulan konularından birisi de zikir ve Esmaül Hüsnalarla Allah'tan bir şey istemek, çağırmak başka bir ifadeyle. Bu meseleyi de ben e, hocamla konuşmak, bir de bu kuantumcular mevzu var. Bunlarla ilgili ne düşünürsünüz hocam?
Ben eyvallah. Ben bu kuantum mevzunu bilmiyorum ama kuantumun şu tarafını seviyorum. Bir şeyin her yerde hazır ve nazır olduğunu fizik olarak da kabul ediyoruz artık. Bu kuantumcular sayesinde Allah razı olsun. Kuantum şeyin altındaki, atomun altındaki o hareketlerdir. Yani e, ta, şey düşünülemeyen veya tasarlanamayan hareketlerdir. Bununla ilgili yıllar önce bir e, şeyim olmuştu. Fakat ben şimdi onu bulamıyorum. İsim ve Esma diye bir kitap yazacaktım. Onun öncülüğünde e, şeyin altındaki, e, atom altındaki hareketler var. Bu hareketler yedi tanedir. Bu hareketlerin yedi tanesine de Hazreti Ali bir şeyinde Ayetül Kübra diye geçtiği ayetinde müdahale ediyor. Diyor ki bihakkı feceşin ma'a sezhazin ya seyyidi ve bil ayetil kübra eminni minel feced. Ayetül Kübra ne? En büyük ayet.
En büyük ayet demek.
En büyük ayet. Ne demek en büyük, en büyük ayet? Bu kainat Allah'ın en büyük ayetidir. Kur'an Allah'ın büyük ayetidir. Kur'an içerisinde Ayetül Kürsi Allah'ın büyük ayetidir. Ayet demek bir şeyin varlığının delili demektir. Kainat Allah'ın varlığının en büyük delilidir. Kainat nasıl ortaya çıktı? Sadece esma kombinasyonu. Sadece isimler. Manaların zahir olduğu bir kainat. Öyle düşün. Nerede açığa çıkıyor bu? Atomun altında. Atomun altında bir takım partiküller var. Orada mana zahire dönüşüyor. Mana soyut, somut hal kazanıyor. Şeyin, atomun altında. İşte Ayet-el Kübra budur. Yani ya Settar, ya Hafiz, ya Kadir, ya Muktedir dediğimiz sanal o e, kuvvet, mana burada zahire dönüşüyor. Gözle görebilecek hal alıyor. Ayet-el Kübra budur. Orada diyor ki feceşin ma'a bi hakkı feceşin. Feceş ferdun. Fe, feceş. E, cebbarun, şekurun. Bu üç esmanın birleştirmiş feceş demiş Hazreti Ali. Alıyorsun cebbarun. Şimdi atomun altında atom bir e, bir şey vardır. Bir e, görünmez çerçevesi vardır. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yani elektronların mutlak manada içinde cevelan ettikleri bir daire var.
Evet.
Niye onun dışına çıkamıyor? Çünkü cebbar ile cebr ile Allah onları bir arada tutuyor. Eşyanın hiçbirisinin arasında çivi ve bağlantı sistemleri yoktur. Cenab-ı Hak diyor ki kıta'un mücaviratun. Bu kainat yedi kıtadan ibaret birbirine yapıştırılmış parçalar. Monte yok.
Bunları içindeki o patlama gücüne rağmen bir arada tutan cebbar kudretidir. Allah'ın cebr kudretidir. Bir arada durun. İhtiyat tav'an ev kerhan. Canınız çekiyorsa da çekmiyorsa da gelin ve beraber olun. Kainat bizim şu şey pardon şu üstünde bulunduğumuz küre var ya, patladığında hepsi lav olan ve buhar olan şu dünya üstlerindeki yedi kabak, yedi tane parçadan ibaret kabuk. Ve bunlar bir mıknatısla birbirine bir, bir mıknatıs gibi bir güçle birbirinden kopamıyorlar. O içerideki patlamaya rağmen. Halbuki patladığında nasıl bir infilak olacağını kuazarlarda görüyoruz yani. Patladığı zaman nasıl ortaya saçılıyor.
Hı hı. Evet.
Bu dünyada böyle bir şey. Diyor ki kıt'an mücavir. İşte bu cebbar kelimesi o molekülleri bir arada tutan şeydir. Moleküle varmadan önce atomun çekirdeğinin etrafında dönen o elektronları onun etrafında tutan şeydir. Cebbar, cebbarun şekurun. Şekur kelimesi çoğaltandır. Yani bir adıma iki adım. Sen Allah'a şükrettiğin zaman Allah senin şükrettiğin malzemeyi ona yüze çıkarır ki şükrünü arttırsın. Şekurun. Onun içerisinde müthiş bir çoğalma var sürekli. Partiküller birbirine çarpıyor, enerji çıkıyor, hareket çıkıyor. Şu. Sabitun, sabittir. Orada bir baktım, orada anılan cebbarun, feceşun, sezgazun. Bu üç tane isim orada hareket halinde. O hareket halindeki varlıklar atomun altında müthiş bir faaliyet meydana getiriyor. Bu faaliyet sonra atomun görsellik kazanmasını sağlıyor ve bu kainat ortaya çıkıyor. Bu Ayetül Kübra'dır. Şimdi e, bu orada gördüğümüz o atom altındaki hal bize Rabbin var olduğunu iki kere iki dört eder şekilde gösteriyor. Allah var diyor. Yani o atom teorisi. İşte kuantumcular bunu keşfedince Cenab-ı Hakk'ın her yerde hazır ve nazır olabileceğini de fizik olarından, fizik olarak bize ispat ettiler. Hı hı. Ben bu açıdan kuantumcuların o şeyinden memnunum. Yani bu e, kuantumcu yaklaşım dediğimiz bilinci.
Bilinçaltı temizliği falan yapıyorlar, evet.
Evet. O açıdan e, bu güzel bir şeydir. Var mıdır? Evet. Bu tür e, insan bedeninde temizlemeler yapmak, insan bilincini açmak, şunu yapmak, bunu yapmak, bunlar hepsi mümkündür. Kainat şeyin içi bir evrendir. Atomun içi bir evrendir. Çıkıyorsun, molekülün içinde bir evrendir. Sonra hücrenin içi de bir evrendir. Esasında bu kainat yedi, hani diyor ki yedi gökten ibarettir. Şimdi mesela ilk her şey atomlardan ibarettir. Atomlar alemi diyoruz. Bu birinci semadır.
Hı hı.
Sonra atomlar birleşir, molekülleri meydana getirirler. Bu moleküler yapıdır. Bu da molekül semasıdır. Sonra moleküller birleşir, hücreyi meydana getirirler.
Bu da başka bir alemdir. Yani atom, molekül olduktan sonra atom demezsin. Moleküldür o. Molekül hücre olduktan sonra da ona hücre, artık o hücredir, molekül diyemezsin. on tane molekül bir araya geliyor bir hücre veya yüz tane molekül bir araya geliyor bir hücre meydana getiriyor. Sonra bu hücreler kendi aralarında orgenler, siteler meydana getiriyorlar. Hücre orgenleri. Birinci sema atom, ikinci sema molekül, üçüncü sema hücre, dördüncü sema hücre orgenleri, dördüncü sema dokular, beş sema organlar, sistemler ve o toplam yedi semadan ibarettir. Toplam yedi sema.
Yedi kat sema dediğimiz
Yedi kat sema dediğimiz. Bu evrenin kendi içindedir yedi kat sema. İnsan da yedi kat bir semadır. Bu alem de yedi kat bir semadır. Dolayısıyla bu semaların içindeki sistemleri kullanmak, kurgulamak mümkündür. Şimdi esma diyoruz, esma ve zikir. Bu kainatın içinde bütün bu e, isimler var ya, hani dedik Fettah ismi, Rezzak ismi, efendim Kadir ismi, Muktedir ismi, Hannan ismi, Rahim ismi, Allah'ın sıfatları.
Allah'ın sıfatları. Evet.
Bu kainatın içinde bunlar enerji halinde mevcuttur. Ve ayrıca Allah feyyaz mutlak olarak sürekli bu şeyi kainata yayıyor. Yani kainat bu esas her an ölme ihtimali içinde, imkanı içinde bulunan bu kainatın diri kalmasını sağlayan Allah'ın sürekli hay sıfatının dalga boyunun yayılmasıdır. Sürekli mevcut o hay ismi. Diriliği var ediyor. Bir saniye kesin her şey öldü. Her şey cansız hale geçer. Anında hemen yani. Dolayısıyla da bu sürekli yayın halindedir. Ne? Rızık, hayat, ilim. Bu yayılıyor sürekli kainatta. Her bir varlık kendi kabiliyetince o yayından istifade ediyor. Bir, bir bitkinin, bir hayvanın, bir insanın aynı dalgadan alabilecekleri şey farklı farklıdır. Bedenimizle istifade ettiğimiz şey hayvan ile aynıdır. Nebat ile aynıdır. Yani bir ağaç havadan ne kalıyorsa kendi yavrusunu beslemek için, bir hayvan ne alıyorsa insan da onu alıyor. Hı. Ama biz sadece sadece hayvan değiliz. Bizde bir ruh da var. Bu ruh da başka bir şeyden beslenir. Çünkü insan çok katmanlı bir varlıktır. Ruh var, latifeler var, nefsimiz var, işte şey kalbimiz var ve bedenimiz var. Bu her birisinin beslenme noktaları ve ihtiyaçları farklı farklıdır. Ve bunun hepsi kainattan alınıyor. İşte eğer insan mesela diyelim ki odaklansa bir enerjiye, mesela Ya Fettah, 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 onun şeyini sürekli mesela bir şeyin e, açık bırakıyorsun. Hani bir işletim sistemi var, bir kumanda sistemi var. O kumandada, orada kumandalarda şeyler var. Her bir enerjinin salınmasını sağlayan, şöyle düşün, bir e, bir enerji deposu düşün. Hı hı. Bir enerji deposu var ve bu enerji deposundan her bir insanın oraya ipi çekilmiş veya bir hat bağlanmış. Sen diyorsun ki nefes alamıyoruz. Şeye basıyorsun mesela, düğmeye basıyorsun, oksijen geliyor. Misal söyledim. Hani anlaşılsın diye söyledim. Efendim işte hayat enerjisi ajanı basıyorsun bir düğme, oradan sana bu kordonundan geliyor, geliyor hemen. Yani o sana bağlanıyor. Ana rahminde bunu kordon ile yapıyordu Cenab-ı Hak. Şimdi de aslında içinde bulunduğumuz ortamda biz şakralardan bağlanmışız. Yedi şakra ile biz evrene bağlanmış durumdayız. Yedi şakra ile. Göbekten bağlıydık ya, bir tek bu göbek deli hatıra olarak burada evet.
Evet.
kaldı. Yedi tane şakra var. Mesela burada bir şakramız var. Burada bir şakramız var. Şurada bir şakramız var. Evet, burada bir şakramız var. Şurada şakramız var. Burada var. Ve yani yedi tane şakra var. Yedi tane bir fasulye gibi düşün. Şu fasulyeyi düşün. Hani bir yerden bağlı ya. Yedi tane bölüm var. O yedi bölümden evrene bağlanmış gibiyiz. Ve buradan enerji, enerji soğurarak yaşıyoruz. Her ne kadar seyyar görünsek de hepimiz trolleybüs gibi bir hatta bağlıyız esasında. Trolleybüs hani o enerji hattına bağlı ya.
Evet, evet, evet.
Biz de bu evrendeki hat, o enerji hatlarına bağlanmış vaziyetteyiz. O şekilde canlılığımızı, varlığımızı sürdürebiliyoruz. Bir imdat halinde o enerjiyi çekebilirsiniz. Bir arıza halinde. Gerçekten odaklandığınızda o enerjiyi belli sayılarda tekrar ettiğinizde o enerjilerin enerjisinin açığa çıkmasını sağlayacak şifreler var. Fakat ben başlangıçta insanlara bunu çok verdim. Yani şu kadar salavat yap, bu kadar şu esmayı tekrar et, bilhassa hasta olanlarda. Yani psikolojik rahatsızlıkları olanlara diyordum ki hacamatını yaptıracaksın, namazını kılacaksın. Çünkü benim verdiğim usul inanana uygun bir şeydir. Ya inanan insan üzerinden, inanan insanın sağaltılmasıyla.
İnanan ve inancı gereği yaşayan.
Ha işte inanan insan, ya inancı gereği yaşamasa bile, inancı gereği yaşamasa bile inanan insana verilecek bir şeydir, bir e, sağaltma usulü. Çünkü Kur'an-ı Kerim diyor ki ve nunezzilu, biz indiriyoruz minel Kur'ani ma huve şifa'un ve rahmetun lil mu'minine ve la yezidu zalimuna illa hasara. Bizim burada Kur'an'dan inananlara indirdiğimiz, şifa diye indirdiğimiz şey zalimlerde husrana sebebiyet verir. Onlara şifa vermez diyor. Dolayısıyla da mümine aktardığım bir yol, bir usulde. Diyordum ki kardeşim namaz kılacaksın. Ha değilse, iman sahibi değilse onu da bedenlerine bir takım fayda sağlayabilirsin esma ile. Namaz kılacaksın, hacamat yapacaksın. Şu zikri şu kadar vakitte şöyle tekrar edeceksin. Ne yapıyorsun? Zayıflamışsın, özel olarak o enerjiyi çekiyorsun. Özel olarak o enerjiyi çekebilirsin. O enerjinin senin şeyine gelmesi için, sana gelemesi, gelebilmesi için de bir takım usuller var. Yani işte o sayılar. Şimdi mesela diyelim ki havanın içindeki nemi çekmek mümkün olsa olsa, yani istesek bu nemi çekecek aletler yok mudur?
Vardır hocam.
Var. Şey onu yap yani.
Vardır zaten, satılıyor da zaten.
He.
Evet.
Peki Şeyin içindeki, havanın içindeki oksijeni, ozonu alıp yoğun halde sana verebilecek aletler yok mudur?
Vardır hocam.
Vardır. Bugün biz bunları hep yapıyoruz yani. Hı hı. Hatta mesela burada bir anten çıkarsan şu anda duymadığımız sesleri de duymaya başlarız.
Hı hı.
Çekeriz, alırız. İşte aynı sistem esma içinde var. Siz bu sağlam bir anten tuttuğunuzda, iyi sağlam bir anten, istediğiniz frekansı yakalarsınız. Mesela Amerikan Sesi Radyosu'nu dinleyeceksin. Veya efendim atıyorum Jamaika'nın Yeni Zelanda'nın sesini duy- duyacaksınız. Evet, çok yüksek bir anten lazım belki, şudur budur falan ama siz biliyorsanız o frekansı ayarladığınızda tak diye gelir. İşte aynı şekilde bu kainat ağzına kadar esma zikir, esma enerjileriyle doludur. O enerjiyi kendi üstünüze çekebilirsiniz. Buraya kadar tamam, normal. Fakat bundan sonra ödemeye başlıyor iş. Şimdi bu alemin sahibi Allah'tır. Bir kainat var etmiştir ve seni de yaratmıştır. Belli gerekçelerden dolayı, kendi bildiği gerekçelerden dolayı seni bazı şeylerden mahrum etmiştir. Veya aynı gerekçelerden dolayı belki de seni hasta etmiştir ki asıl derdin çaresini arayasın diye. Sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki Allah'ın bana vermediğini ben başka yöntemlerle alırım. Büyüye başvuruyorsun. Envai türlü yollara başlıyorsun. Bir de esmaya başvuruyorsun. Böylece Allah'ın ismini Allah'a karşı şirk malzemesi yapıyorsun. Allah sana vermemiş o ana kadar. Neden? Senin başka eksikliklerin var. Onları tamamla, ondan sonra yap. Ben bunu yapmadan, bu tamamlamaları yapmadan insanlara e, şeyler önerdim. E, esmalar önerdim. Şu esmayı bu kadar çek, bu esmayı bu kadar çek. Ve sonra bedeller gelmeye başladı. Sonra gördüm ki esma zikir bu şekilde, hani talep, bir şey talep etmek niyetiyle, bir şey talep etmek niyetiyle, bak esas olan anahtar cümle bu. Bir şey talep etmek niyetiyle esma veya zikir yaptığınızda size verilir. İbrahim bile olsanız sizin çocuğunuzu kesmekle karşı karşıya gelme ihtimaliniz vardır. Böyle taleplerde.
Oo.
O yüzden diyorum ki bir şey talep etmek için yapmayın. Allah'ı anmak için zikredin. Ağanın eli tutulmaz. Siz Allah'a kendinizi hissettirin. Bırakın ağalığını yapsın. Sen Allah'a niye dayatıyorsun? İlla bunu istiyorum, illa bunu istiyorum, illa bunu istiyorum diye. Bilmiyorsun ki onun senin içinde iyi mi veya kötü mü olduğunu. Cenab-ı Hak bize bir sure, bir ayet indirmiş. Bir ayet. Her gece okuyun diyor. Hangisidir? Yatmadan önce. Her gece okuyacaksın diyor.
Emine Resulü.
Amener Resulü. Niye her gece okuyun diyor? Ne diyor orada? Diyor ki günlük şeyin muhasebeni yapıyorsun ya. Bugün ne kazandım, ne kaybettim, ne aldım, ne verdim. Amener Resulü oku diyor. Diyor ki la yukellifullahu nefsen illa vusaha. Biz hiçbir insana taşıyamayacağı yük bindirmedik.
Demiyor. Öyle. Sonra diyor. Diyor ki şöyle dua edin bana. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet. Eğer böyle gidersen senin yani kazancın, kaybın neyse ben ona göre sana muamele edeceğim. Diyor ki şöyle değil. La tuahizna Rabbena la tuahizna innesina ve ahtana. Hata eder, yanlış yaparsak bizi hemen muahaze etme ya Rabbi. Niçin? Çünkü benim talep ettiğim şey benim taşıyabilirlik kabiliyetimi aşabilir. Aştığın zaman tak altında kırılırsın. Diyor ki de ki Allah'ım hata edersem, haddimi aşarsam, unutursam hemen beni muahaze etme. Hemen beni sen taşıyamayacağın şeyi yükledin, al sana yükleyeyim deme. Rabbena la tuahizna innesina ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezina min kablina. Bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır taşıyamayacağımız yük yükleme. Şimdi bu önceki ayetle çelişmiyor mu? Allah diyor ki ben yüklemedim.
Hı hı.
Sonra sana diyor ki daha önceki kavimlere yüklediğin gibi ağır yükler yükleme. Daha önceki kavimlere niye yükledi onları? Çünkü onlar hadlerini aşarak Allah'ın onlara yüklemek istemediğini, vermek istemediğini ta- talep ederek, esma ile, ilhad ile kendilerine yüklendiler.
Evet.
Sonra da altında kırıldılar. Sonra daha şey gidiyor. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bih. Ey Rabbim, takatimin ermeyeceği şeyi bana yükleme. Takatimin ermeye. Halbuki Allah baştan garanti etti. Neden? Dedi ki ben vermedim. Ama sen talebin ile, esman ile, zikrin ile, şeyin odaklanman ile belayı istersin. Taşıyamayacağın yükü istersin. İlla bana bu kadını ver ya Rabbi. İlla. Al sana. Belan oradadır. İşini bitirir. İlla bunu istiyorum ya Rabbi. Buyurun. Belan oradadır. Ve la tuhib ve la tekrahu ve la tuhibbu şey'an fe in ve la tekrahu şey'en. Billah. Bakara suresinde. Bir şey, bir size gelmiş bir nimeti kerih görmekten, size gelmiş dayatılmış bir bir şeyi illa kerih görüp ondan kaçmaktan, bir yol aramaktan aramak, kaçmayın. Size dayatılmış bir iyilikte, iyilikten de veya sevilmiş bir iyilikten de pişmanlık böyle şey mi olur demeyin diyor. Bir şeyi sevmekte aşırı gitmeyin, ısrar etmeyin. Çünkü belanız oradadır. Bir şeyden nefret etmekten ısrar etmeyin. Belki hayrınız oradadır diyor. Ve la nasıl la ve la tukru şey'en Allahu Ekber bitti. Ayeti de ezbere biliyordum. Yani diyor ki bir şeyi sevmekte aşırıya gitmeyin. Veya sevdiğiniz bir şeyi talep etmekte aşırıya gitmeyin. Belanız ondadır. Bir şeyi kerih görmekten aşırıya gitmeyin. Sizin hayrınız oradadır diyor. Siz bilmezsiniz, Allah bilir diyor. İşte burada da vela diyor ki Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lana bi. Takatimizin taşıyamayacağı yükü bize yükleme. Halbuki Allah baştan dedi ki yüklemedim.
Öyleyse ezkar ile, esma ile bunu yapmayın. Yaptığın zaman öyle gelir ve altında ezilir kalırsın. İkinci bir misal vereceğim buna. Son olsun. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki sen diyor babana hizmet ediyorsun. Babaya hizmet ediyorsun. Eğer her bir çocuğunun bir kral düşün diyor. Krala hizmet ediyorsun. Kralın yüz tane çocuğu var diyor. Sen krala hizmetini sürdür diyor. O çocuklar otomatik olarak sana itaat etmek veya yardım yardımcı olmak zorundalar. Ama sen kralı bırakıp da çocuklarından birisinin hizmetine girersen diğeri de ister. Sonra altından kalkamazsın diyor. Yani Allah'ı bırakıp ya Rezzak, ya Rezzak, ya Rezzak, ya Rezzak dersen Rezzak sana istifade yardımcı olur. Fakat ondan sonra bütün şeylerini Rezzak. Bu sefer muktedir değil ki kadir, kadir Allah der ki kadir. Ya Rezzak ne? Rezzak rızkı var edendir. Ben yaratmazsam kadir diyor, ben o rızkı var etmezsem, yaratmazsam sana kim rızık verecek? Sen niye beni anmıyorsun? Ben de anlayacaksın. Böylece sen helak olursun. Ben şuna benzetiyorum. Bir puzzle düşün. doksan dokuz parçadan oluşmuş. Sen bir puzzle'ın üstüne su damlatıyorsun.
Hmm.
Günde bir. O şişmeye başlar. Şiştiği zaman bir, kendisi aradan fırlar. Yahut da puzzle şişirir. Onun için esmayı Allah'ı anmak için yapın.
Evet.
Ve günde her sabah kalktığınızda bunu Bediüzzaman Hazretleri çok güzel yapmış. Diğer tarikatlerde de var ama sabah kalkıyorsun. Subhaneke Allah, Teala'yte Rahman, ecirna minen nar bi afke Rahman öyle bir anıyor. Diğer namazlardan sonra da ya Cemilü Allah, Karibü Allah, ya Mucibü Allah. Bütün sistematiği, senin varlığın için gerekli bütün esmayı bir kere sana tekrar ettiriyor. Ve Cenab-ı Hak'tan diyor ki ya Rabbi beni cehennemden koru, ya Rabbi bana hayrımı çoğalt. Böyle de ey kapıları açan Rabbim ya Fettah. Sen ne güzel açıcısın ya Rabbi. Önümden kapıları aç. Ya Rabbi sana gelirken, sana gelirken lazım olan bütün kapıları aç ya Fettah. Ya Muğlik, kapayıcı, bela, şer, onu da benden al. Sen eğer sen bunları sayarsan hepsini, ya Mümit, Allah'ın öldürücü sıfatı var. Ya Müntakim, intikam alıcı sıfatı var. Sen bunların hepsini birden anmazsan birilerini kendine musallat edersin.
Evet. Altında kalırsın.
Onun için altında kalırsın ve beceremezsin. Evet, esma ve zikirsiz olmaz. Kesinlikle Allah tazarru ve niyaz ile kendisine zikredilmesini istiyor. Diyor ki ben size belalar veriyorum. Belalar veriyorum. Bari bela gelip size çaktığınızda beni tazarruyla hatırlarsanız diyor. Çünkü Allah insanın gönlündeki samimi sevgiye talip. Senin etine butuna değil. Ben seni diğer bütün varlıklardan farklı yarattım. Kalbine öyle bir muazzam muhabbet koydum ki onun talibi benim. Onu karıya kıza verme. Onu eşyaya madeye verme. Fani olan seni kurtaramayacak muhabbetlere sarf etme onu. Bana ver ki ben eşyayı kainat senin etrafında döndürenim diyor. Öyle bakmak lazım esma ve zikre. Yoksa alırsın çekersin ya Fettah ya Fettah ya Fettah.
Bir zaman hep anlatırım, bir kadıncağız gelmişti bana. Kocam beni sevmiyor. Bana bir zikir ver demişti. Cahilliğime denk geldi. Ben de ona bir şey vermiştim. Bir esma vermiştim. Birkaç miktar. Aradan bir ay geçti. Hocam ben perişanım dedi. Niye dedim? Vallahi dedi çarşıya çıkamıyorum. Herkes bana bakıyor dedi. E dedim sen kocanı celbederken ben yani bir tek kocanın kalbini çekecek bir frekans yakalamam. Yakalayamam. Ben erkeğin kalbinin frekansını sana yönlendirdim. Sen de onu kocana verseydin. Demek diğer erkeklere de verdin. Onlar da senin üstüne geliyor. Artık git. Çünkü sen ortaya bir et parçası koyarsan eşek arısı da gelir, bal arısı da gelir.
Evet.
Yani sen ortaya bir tatlı koyarsan, ortada bırakırsan kapaksız, ona kusura bakma. Ona bal arısı gelir. Ama eşek arısı da gelir. Sen eşek arısına o zaman yakılmayacaksın. Onun için orta malı etmeyin kendinizi. Esmayı Allah'ı zikretmek için yapın.
Evet.
Bir şey talep etmek için değil.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık. Bugünlük de bu kadar. Hocamızla olan söyleşimizin sonuna geldik. Hocamızla yaptığımız diğer söyleşilerimizi de mutlaka takip edin. Kanalımızı takip edin. Yeni videolardan da haberdar olmak için muhakkak zili aktif edin. Sosyal medya hesaplarınızdan da YouTube linkimizi paylaşabilirsiniz ve bu vesileyle de çok daha fazla insana ulaşmış, erişmiş oluruz. Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.